Hepimiz aşık oluruz, mutluluğu yakalarız. Kimi zaman mutluluk uzun sürmez. Sanat dünyasının ünlü isimleri de aşk hayatlarıyla sürekli gündeme gelirler. Ve buna son örnek Engin Altan Düzyatan ile evlilik hazırlığı yaptığı Özge Özpirinççi arasında yaşananlar. Bir diğer aşk acısı çeken ünlü isimler ise Özcan Deniz ve Fahriye Evcen. Sırada aşk haberleri var. İzliyoruz.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın.
Büyük aşk bitti.
O iş bitti yani. O iş bitmişti zaten.
Nisan ayında nişanlanan Engin Altan Düzyatan ve Özge Özpirinççi 5 yıllık ilişkilerini noktaladılar.
Hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi.
Düğün hazırlıkları yaparken 5 yıllık aşk sona erdi.
O iş bitti yani. O iş bitmişti zaten.
Ayrılığın perde arkasında hangi olaylar var?
Yakıp yine ışıkları, arar mısın o günleri? Bitiyor artık ve bunu çok net görüyorum.
Onlar şov dünyasının en uyumlu, birbirleriyle en iyi anlaşan çifti olarak gösteriliyordu hep. Her yerde el ele, göz göze, dip dibeydiler.
Gibi eğlenceli bir geceydi.
Evet, keyifli bir gece geçirdik. İyi akşamlar.
Bir geceydi, doğum günü vardı.
Güzel, arkadaşımızın doğum gününü kutladık. Şimdi evimize gidiyoruz.
Gül var, evlilik teklifi mi oluyor?
<laughs> Evlilik teklifim Big Chef'te mi?
Bundan tam bir yıl önce Sevgililer Günü kutlamalarını hatırlıyoruz da ne kadar romantik dakikalar geçirmişlerdi.
Bugün için özel bir sürpriz yok. Bize her gün sürpriz var çünkü.
Mutlu çift 5 yıllık ilişkilerinde elbette zaman zaman problemler yaşamıştı. İkilinin kavga anları da kameralara işte böyle yansımıştı.
Bırakma beni ne olur desen, kalbinin sesini dinlesem, beni çok sevdiğini bilsem affetmem.
Hatırlayacağınız üzere Özge Özpirinççi'nin sinirden boyun damarları şişen sevgilisini sakinleştirmek için yapmadığı şirinlik kalmamıştı.
Yaydan çıkan ok geri dönemez, kimse kararımı değiştiremez.
Genelde iyi giden bu aşk nişan tacıyla süslenmiş ve herkes bu aşkta mutlu sona kesin gözüyle bakıyordu artık.
Her ayrıntım sayıklıyor sükunetin deliliğinden. Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten.
Ancak ne olduysa oldu ve mutlu giden beraberlik bir anda son buldu. Engin Altan Düzyatan biten aşkı işte bu yazılı mesajıyla resmileştirdi.
Nisan ayında evlilik kararı alarak nişanlandığım Özge Özpirinççi ile karşılıklı saygı çerçevesinde ayrılık kararı almış bulunmaktayız. Her ikimiz için de hayırlı olmasını diliyorum. Bu konuda göstereceğiniz hassasiyet için tüm basın mensubu arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim.
Ayrıldık, hayırlı olsun.
Her şey sahte bu aşk oyununda. Hayat bana hep başrol veriyor.
Yaşanan tüm bu gelişmelerin yanı sıra hatırlayacağınız üzere çift İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı keyif verici maddeler operasyonunda gözaltına alınmış ve sonrasında da serbest bırakılmıştı.
Engin Bey, neden gözaltına alındınız? Nasıl yürüyorum?
Şov dünyasında aynı Engin Altan Düzyatan ve Özge Özpirinççi gibi sonu kötü biten ve herkesi şaşırtan bir diğer aşk da Fahriye Evcen ve Özcan Deniz aşkı.
Acımasızsın, isyankarsın.
Aşkları magazin gündeminin hep bir numarasında yer alan, birlikte oldukları 4 yıllık dönemde tam 5 kez ayrılıp 6 kez barışan çiftin biten ilişkisi de herkesi şaşırtmıştı.
Hiç kimseyi seninle aynı tutmak olur mu?
Oysa Özcan Deniz ikinci yönetmenlik çalışması olan Evim Sensin adlı romantik filmde Fahriye Evcen'le başrolü paylaşmış, hep evlenmek istediğini söylediği sevgilisiyle rol gereği nikah masasına oturmuştu. Bir küs bir barışık giden ve sonunda biten bu aşkın bir daha onarılması ve çiftin bir araya gelmesi pek mümkün gözükmüyor. Ama yine de hayat hep sürprizlere ve mucizelere açık. Öyle değil mi?
Ruhum depremlere gebe, sükunetin deliliğimden. Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten.
Çek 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 çek.